Ah be ulan ne güzel bir galibiyet aldık lan. Oğlum konferans playoff'unda Fenerbahçe efsane galibiyet aldık lan. Galatasaray sana da inat galip geldik lan. Trabzon sana da inat galip geldik. Fenerbahçe'mizin yenilgisini Beşiktaşlı olarak biz onu unutturmak için bugün 4-1 kazandık. Kardeşim bu galibiyet Fenerbahçe sana gelsin. Bunların ikisinin de dün yaptığı saçmalıktan dolayı ben Beşiktaşlı kardeşin olarak senden özür diliyorum. Her zaman arkandayız Fenerbahçe. Bu galibiyet sana hediyemdir Fenerbahçe. Üzülme. Sen Feyenoord'da geçeceksin. Ve sadece buna bitmiyor. Bu hafta anamızın ligi de başlıyor. Hatta yarın Galatasaray Gaziantep maçı da başlıyor değil mi? Galatasaray ha? Ya ne diyorsan Beşiktaş ne anlatıyorsun ya? Ben o kadar mutluyum ki. Yarın zaten bir de anamızın ligi Süper Lig, Spor Toto Süper Lig başlıyor. 3 yıl şampiyon olduğum mekana tekrar geri dönüyorum. Beşiktaş sen ne anlatıyorsun? Fenerbahçe düşünsün de Feyenoord'da benim bir taktiğim var arkadaşlar. Bakın Feyenoord ancak Kadıköy'den böyle çıkar, böyle turla çıkar. Bakın taktiğim bu. Tabii ki de yatarak. Nasıl olacak? Feyenoord böyle yatarak Kadıköy'den çıkacak. <laughs> Değil mi Fenerbahçe? Sen iyi bilirsin bu işleri değil mi? Ha? <laughs> Bak Galatasaray. Kişi kendinden bilir işi derler ya, aynı o hesap. 20 yıldır demek ki sen altıma az yatmadın Kadıköy'de. Ha, yatmak ne olduğunu biliyorsun ya. Demek ki az yatmadın altıma Kadıköy'de 20 yıl boyunca. Ha? Ayakların titriyordu lan Kadıköy'de. Şimdi beni konuşturma. Ha? Sen git anan liginde oyna. Git yarın Antep maçına odaklan. Ha, hiçbirini götürmemişsin o Icardi'yi, Osimhen'i, Mosimhen'i. İnşallah Antep seni yener de böyle mosmor olursun. Bir de Beşiktaş helal olsun be canım kardeşim. Seni var ya tebrik ediyorum. Bugün galibiyetten dolayı seni helal olsun. Bu sefer Fenerbahçeli kardeşin olarak sana şunu söylüyorum. İnşallah konferansı kazanırsın. Arkandayım lan Beşiktaş. Arkandayım Başakşehir lan. İnşallah şampiyon günde fark yersin Galatasaray. Sıfır çekersin. Beter olursun Galatasaray. Trabzon. Seni de unutmadım ama sen de göreceksin Trabzon. Ne yapacaksın uşağım da? He? Benim silahımı oraya getirttirme de. Bura Trabzon oğlum. Buradan çıkış yok Fenerbahçe'de. Beter ol. Feyenoord seni elesin de. Seni perişan etsin de. Seni mahvetsin de. Fenerbahçe'de uşağım da. Beni kızdıramayacaksın da Fenerbahçe'de. Ben.